Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanatçının sözcüğü yapım ve çekim eki almıştır. Doğru. Kelimenin kökü sanat, çığ yapım, ne kaynaştırma, ın çekim. İkinci sözcük yapıca birleşik bir sözcüktür. Evet, olmak ve bilmek sözcükleri bir araya geliyor. Unutmayın, e-bilmek dediğimiz bir kelimedir. Bilmek kelimesidir aslında. Burada olmak ve bilmek kelimeleri bir araya geliyor. Üçüncü sözcüğün kökü fiildir diyor. Yaşamla sözcüğün kökü yaştır. Yani yıl demektir. Siz yılı yaşıyorsunuz. İsim köklüdür arkadaşlar. Fiil köklü değildir. Cevap Ceyhan. Dördüncü sözcükte çekim ekinden sonra yapım eki vardır. Bitişik yazılan ki yapım ekidir. Unutmayın. Biz buna ilgi eki diyoruz. Ve genellikle çekim ekinden sonra geliyor. Orada gördüğünüz gibi da d çekim ekidir. Ki yapım ekidir. Sıfat yapan ki de deniyor buna aynı zamanda. Uğraşısında, u, uğraşındaki sanatçı. Hangi sanatçı? Uğraşındaki sanatçı. Felsefenin sözcüğü tamlayan eki almıştır. Evet, in dediğimiz tamlayan eki almış. Felsefesinin damgası derken isim tamlaması var ve tamlayan ekiyle karşılaşıyoruz. Cevap Ceyhan.